Evet arkadaşlar, şimdi e, bugünkü videomuzda ivmeli sistemler. Ne demek bu? Aslında ivmenin etkisiyle e, sistemlerde oluşan hareketler. Şimdi örneğin durmakta olan bir arabada şoför gaza bastığında arabanın içindeki yolcu geriye doğru hareket eder. Doğru. Peki neden oluyor bu? Aslında bu eylemsizlik nedeniyle. Çünkü neden? Şeyler her kütle kendi durumunu, kendi halini korumaya çalışır. Örneğin A ivmesiyle, yani hızlanarak ileriye doğru giden bir araçta bu eylemsizlik tersine bir ivme, yani ne yapacak? Kendini korumak için zıt yönde bir ivme. Yani biz aslında F eylemsizliği kısacası şöyle söyleyeceğiz. Yönlü eksi, yön anlamında eksi burada M çarpı A. Ne demek bu? Hızlanan sistemdeki A ivmesi nedeniyle bu kütlenin içerisinde bulunan kütlenin tersi yönde kendini dengelemeye çalışır. Aynı olay <clears throat> bu sefer şoför birden frene bastığında da gerçekleşir. Ne olur? Bu sefer hızın e, ani düşmesi nedeniyle ivme yönünün tersi yönde ne yapar? Dikkat ederseniz bu sefer öne doğru, yani şuradaki mavi renkle çizilen ivme e, aracımızın kendi hareketinin ivmesiyle ters yönde olur. Şimdi işte buna biz e, eylemsizlik kuvveti adı veriyoruz. Yani normalde kendi durumunu korumak için yaptığı bir davranış. Bu sistem içerisindeki her kütle için geçerli. Şimdi biraz ona bakacağız. Mesela ne demiştik? Buna biz eylemsizlik kuvvet diyorduk. Hatta hepsini açayım şöyle, kalemi alayım, üzerine konuşayım. Şimdi baktığımız zaman mesela bir araç A ivmesiyle hareket ettiğinde üzerindeki bir cismi ele alalım. Bu cisme şu ivmeden dolayı bakın ters yönde, ters yönde bir eylemsizlik kuvveti etki eder. Ne yapar? Bu yön, buradaki eksi işareti yönü ifade ediyor demiştik. Yine M çarpı A. M ne burada? Bu cisim, aracın tamamı değil. Yani ivmeli sistemde her bir cisim, her e, kaç tane olursa olsun onların hepsinin üzerine etkiler. Ne kadar? Bu sistemin ivmesi kadar. Yani bu ivme ile kütlenin çarpı, çarpımı kadar bir eylemsizlik kuvveti oluşur. Şimdi durumları değerlendirelim. Eğer bu A ivmesiyle hareket ederken şuradaki cisimle yüzey arasında sürtünme yoksa hiç problem yok zaten. Bunun hareketiyle beraber bu ne yapar? Aşağı düşer. Yani <clears throat> sürtünme varsa durum ne olur? Burada sürtünme varsa şu iki kuvvetin durumu söz konusudur. Eğer sürtünme kuvveti F eylemsizlikten büyükse doğal olarak bu eylemsizlik kuvveti sürtünmeyi yenemediği için ne yapar? Beraber hareket eder.
Tersine eylemsizlik kuvveti eğer sürtünmeden büyükse bu ikisinin net kuvveti etkisinde kendi bir ivmeli hareket yapar. Yani dolayısıyla sürtünme durumu ve eylemsizlik kuvvetinin büyüklüğüne göre sistemde durumlar değişir. Şimdi küçük küçük biraz onlara göz atacağız. Devam ediyorum. Şimdi mesela şuraya bir baktığımızda kalemi de aldım hemen. Şimdi ne demiştik? Dikkat edersek bir araç A ivmesiyle hızlanıyorsa, hızlanıyorsa hız vektörü ve ivme yönü aynı yön. Vektörü aynı yönlüdür. Dolayısıyla buradaki aracın içine asılmış bir ipe bağlı bir M kütlesine kesinlikle ne demiştik? Ters yönde. Yani e, kuvvet diyagramı olarak şöyle gösterilir ama bizim daha iyi anlamamız için mesela şuna hemen ben F eylemsizlik, o da ne kadar? M çarpı A kadar. Hangi A? Buradaki A'lara dikkat. E, bu hızlanmayı sağlayan, yani hız değişiminden dolayı ivme ve ters yönde o ivmenin büyüklüğü ve o kütle kadar. Sonra <clears throat> bu durumda dedik ki ip gerilmesi nedir? Bakın aşağı doğru bir M G var. Bir de burada M çarpı A kadarlık F eylemsizlik. İşte şu iki kuvvetin etkisinde buradaki ip alfa kadar açı yapar. Ve biz bu alfa açısında daha önce kuvvetlerin bileşkesinde görmüştük. Şuradaki aslında iki tane kuvvetin bileşkesi, şuna R dersem bileşkeye kesinlikle R de T'ye eşittir. <clears throat> Buradan çeşitli şekillerde şey yapabilirim. Mesela burada en güzeli tanjant alfadır. Şimdi bir tane daha şey yapayım. Benzeri var. İkisini de beraber göstereyim. Hemen bir tane daha bakayım. Bir tane şeyimiz daha var. Bu sefer de tersine kalemin rengini değiştireyim. Eğer aracım bir V hızı, hızıyla giderken yavaşlarsa, yani frene basarsa bu sefer ne olur? İvmem e, ters yöndedir. Neden? Hız değişiminden e, ilk hız büyük, son hız küçük olduğu için son eksi ilk hızdan ivmemin değeri negatiftir. Yani onu öyle gösteriyorduk. O zaman ivmem bu tarafa olunca bizim F eylemsizliğimiz ne tarafa olacak? Kesinlikle ivmenin tersi. Yani şuna da ben F eylemsizlik yani M çarpı A olarak gösterebilirim. Şimdi <clears throat> şuradaki her iki durum içinde hemen şunu birazcık daha büyüteyim şöyle. Aldım. Örneğin kütlemiz aşağı doğru M G. Nereden geliyor onu göstereyim. Bunu da şöyle dediğim zaman şunu çünkü anlamak kolay değil.
Basitçe e, şuna da M A eylemsizlik dediğim zaman. Şimdi dikkat ederseniz şu ilk şekle bir bakın. Şurası diyor alfa. Tamam. Eğer burası alfa ise şunu bileşke olarak göstermiştim. Şu iki kuvvetin bileşkesi. Kesinlikle şurası da alfadır. O zaman ben bakın kütleyi biliyorum. İvmeyi biliyorsam ya da ivmeyi arıyorsam diğerlerini birinden birine geçiş yapabilirim. Burada en kullanışlısı şu. Dikkat ederseniz şu açıya göre karşı ve komşu. Karşıyı biliyorsam, komşuyu biliyorsam bakın şuradaki açıyı ya da birini bilip diğerini bilmiyorsam karşı komşu bana trigonometrik olarak neyi hatırlatıyor? Tanjant alfa. Hatırlarsanız tanjant alfa neydi? Karşı bölü komşu oranıydı. O zaman şu şekle göre baktığımda tanjant alfam neye eşit olacak? Karşı ne? Dikkat ederseniz M A. Komşu kim? Şu açıya göre M G. Hemen oranladığımda bakın hemen kendiliğinden çıkıyor. M'ler gitti. Buradan ben istediğimi rahatlıkla ne yapabilirim? A'yı istiyorsam A çarpı şey A eşittir pardon G çarpı tanjant alfa, yani şu değere ulaşırım. Şu ilişkide kullanılabilir. Fark etmez hangisi kolaya geliyorsa. Çünkü burada da aslında yapılan şu. Kuvveti iki bileşene ayırmak. E sonuçta bu iki bileşeni biliyorsam şu bileşke ise eğer sistem dengede ise denge şartı da nedir? T. Buradaki T kesinlikle bileşke R'ye eşit olacaktır. Yani bunları önceki konularından hatırlayıp rahatlıkla ne yapabilirim? Hesap edebilirim. <clears throat> Evet, buradaki işte eylemsizlik kuvveti dediğimiz ısrarla şunu söylüyoruz. Mutlaka ivmenin ters yönünde ve o kütle çarpı nedir? İvme ile orantılı olarak değişecektir. Pekala. Şimdi bununla ilgili hemen bir şeye bakalım. Küçük bir tane pekiştirme örneğine. Sisteme bakıyorum. Biraz önce gösterdiğim <clears throat> eylemsizlik kuvveti, ağırlık. Hemen şuna dikkat ediyorum. Şimdi ne demiştik? Bir de soruya bakmadan önce. Eğer aracın bu yönde hızlanıyorsa, yani ivmem varsa kesinlikle F eylemsizliğin ne tarafı olacaktı? Ters yönde. Neyin tersi? İvmenin ters yönünde olacaktı. Yani M çarpı A kadar. Şimdi soruya bakıyorum. Cismi e, araç içerisinde şekildeki konumda kalması için araç bir yönde hızlanırken bir yönüne bakıyorum, bir yönü bu tarafa. Eğer bu yönde hızlanıyorsa, bir yönde hızlanıyorsa kesinlikle burada olması lazım. Tersi olması lazım. Bu yanlış.
Araç iki yönünde hızlanırken, evet ivmem ne tarafa? Bu tarafa. O zaman F eylemsizliğim ne tarafa? Hemen şunu çizebilirim. Şu iki kuvvetin etkisinde der. M çarpı A, şu da M çarpı Y ağırlık etkisi. Ve hatta şunu söylüyorum ısrarla, T gerilmesi olursa da şu ikisinin bileşkesi vektörel olarak kesinlikle şunu eşittir. Yani R dediğimde T, bunu hemen küçük yoruma eklemiş olalım. O zaman bu seçeneğim doğru. Araç bir yönünde yavaşlarken, şimdi buradaki e, ivmenin, şu, e, ilk ivme konusunu hatırlarken hızın artması durumunda ivme söz konusuydu. Hızın azalması durumunda da ivme söz konusuydu. Hızın azalması durumunda ivmenin değerini hatta hatırlarsanız grafikte biraz eğri çizdim pardon. Eğer hızlanıyorsa pozitif yönde alıyorduk ivmeyi. İvme zaman grafiğinde. Eğer e, yavaşlıyorsa ne yapıyorduk? İvmeyi ters yönde alıp eksi ifade ediyorduk. E, dolayısıyla buradaki olay da şu. Bir yönde yavaşlarken ivmem eksi. E, bir de e, ne olacak? Ki tersinin tersi gibi düşündüğünüzde yine e, yavaşlarken de ivmenin buradaki e, etkisi ne olacak? Bu tarafa doğru. E, şu seçeneğimde doğru oluyor. Dolayısıyla D şıkkı ne oldu? E, her iki durumda iki ve üç seçeneği e, bu durumda doğru seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Pekala. Hemen onunla ilgili bir örnek daha kalemimizi seçelim. Çok fazla detayına girmeyeceğiz. E, bu, mesela kitaplarda falan bu konulara değinilmiyor. Çok az kitapta değiniyor ama yine de iki tane örnekle e, ve küçük bir konu pekiştirmeyle bunu e, vermeyi uygun buldum. Şimdi A ivmesiyle bakın sağa doğru hareket ederken, dolayısıyla sağa doğru hareket ederken ivme bu tarafa ise kesinlikle ivmenin zıttı yönde bir ne olacak? F eylemsizliğim olacak mı? Hemen şuraya F eylemsizlik. F, F eylemsizliğin değer neydi? M çarpı A kadardı. Tamam. İkinci etkiden kuvvetim ne? Hemen onu çiziyorum. M çarpı G. Benden ne istiyor? otuz yedi dereceyi vermiş. Açı değerleri G. Tamam. Arabanın ivmesi. Biraz önce söylemiştim, bir kez daha bulalım. Burada dedim tanjant alfa çok işimize yarar. Nereden? Şu açı, şu açı eşitse bakın. Şu üçgen, şu şunun aynısı zaten. Şu, şu da bileşke T. Dolayısıyla bundan yararlanabilirim. Ne diyoruz? Tanjant otuz yedi eşittir. Bu açının karşısındaki karşı bir komşuydu. Karşısındaki kim? M çarpı A. Peki komşu kim? M çarpı G. Tamam. İşim kolay. Tanjant alfaya dikkat. otuz yediye sinüs otuz yedi bölü kosinüs otuz yedidir. O da hemen şuradan sinüs otuz yedinin değeri sıfır altı, kosinüs otuz yedi sıfır sekiz. Onu da yerine yazıyorum. sıfır altı bölü sıfır sekiz. Şimdi sadeleştirirsem sonuçta üç bölü dört olduğunu görüyorum. E, şimdi üç bölü dört eşittir diyorum. Evet. Kime? M A M G. M'leri hemen gönderdim. Dikkat ederseniz neyi arıyorum? A'yı arıyorum. O zaman A'yı yalnız bıraktığımda üç G bölü dört. Y'mi zaten on olarak alıyorduk. Dikkat ederseniz. O zaman diyorum ki A eşittir üç çarpı on bölü dört. otuz bölü dört, yedi buçuk metre bölü saniye kare. Evet, birinci buldum. Geldim ikinciye. İkinci de hemen kırmızı kalem seçeyim daha şey olsun. Şimdi ne demiştik? Bakın bir daha şuraya alıyorum. Dikkat. Bir tane şöyle M A'm var. Değerlerini de yazacağım şimdi yerine. Bir tane neyim var? M G'm var. Şimdi A'yı bulduk. Dikkat ederseniz kütle kaç? iki. A yedi buçuk. O zaman iki çarpı yedi buçuk M A on beş oldu mu? Yani şu kenar on beş. M G'ye bakıyorum. Kütlem kaç? iki. G on. E, dolayısıyla buradaki M G'm de yirmi oldu. Hemen şu üçgene bakın. Yine şuradan daha iyi görürsünüz. Şu zaten şunu eşitti. Bakın ben burada neyi görüyorum? Yön olarak dikkat. Bu başlangıç noktası. Bileşkeyi görüyorum. Ne var? Bakın on beş, yirmi. Yanına maviyle yazayım. Şurası yirmi. Şurası on beş. Hemen bana üç, dört, beş hatırlatıyor hatırlarsınız. üç, üç katı, dört katı. E, bileşkede kesinlikle ne olacak? beş katı olacak. beş, şey, beşin katı olacak. Şurası da yirmi beş oldu. Yani on beş, yirmi, yirmi. O zaman ne yapıyorum? Buradaki R dediğim bileşke aynı zamanda T eşit demiştik. R eşittir T demiştik. O da yirmi beş Newton olarak karşımıza çıkıyor. Çok karmaşık değil. Tek unutmayacağım. İvmem ne tarafaysa eylemsizlik kuvvetim bir tepki kuvveti gibi tersine olduğunu gözden kaçırmayacağım. Evet, bakın bir tane dinamikten karşılaştığımız bir soru tarzı. Önce hemen kuvvetleri çiziyorum. Dikkat. Üst, üstü sürtünmeli diyor aracın. Evet. İvmesi diyor en az kaç metre bölü saniye kare olursa beş kilogram cisimler diyor aracın üzerinde sabit kalır. Şimdi sabit kalması ne demek? Etken kuvvetlerin eşit olması. Yani denge durumu. O zaman bir tane şuraya aşağı çeken var. Buna beş çarpı on yani M G bir kez yazayım. beş çarpı ondan elli Newton. Pekala. Şimdi şuraya geldim. Bu ne?
Bu ivmeyle hemen analiz, analizini yaptığımda bu ivmeyle hareket ediyoruz. Kesinlikle buraya bir F eylemsizlik uygulanacak mı? Evet. Bu ne kadar? M çarpı A kadar. Başka? Şurada bir sürtünme bakın katsayısı görüyorum. Demek ki şurada da bir sürtünme var. O zaman sürtünmeyi bulursam ben F sürtünme diyorum eşittir K çarpı M çarpı G. Onu biliyorum daha önceki şeylerden, konulardan. Buradaki N zaten tepki kuvvetiydi. Hatırlayalım. Aşağı M G etki varsa kesinlikle N de buna eşittir. Yani şuna. F sürtünmeye bakıyorum. Dikkat. K kaçtı? sıfır iki. M'im kaç kilogram? beş kilogram. Ee, G zaten on. Şurası iki çarpı beş yani on Newton oldu. Kim bu? F sürtünme. İşte kuvvetleri yazdık. Ne var kuvvetlerimiz? Dikkat ederseniz bu aşağı çekiyor. Bu ters yönde eylemsizlik ve F sürtünmem var. Yani şu F sürtünme ile F eylemsizlik toplamı dengede olması için şunu eşit olmalı. O zaman hatta şöyle de yazabilirim. M G eşittir F sürtünme artı F eylemsizlik. Buradan e, ne istiyordu? Ben ne? E, kuvvet istiyor. İvme istiyormuş pardon. Hemen her şeyi biliyorum zaten. Şurası elli. F sürtünmemi buldum on. E, artı F eylemsizliğim kaç olmak zorunda? kırk olmak zorunda. E, F eylemsizliğim kırk ise F eylemsizlik yerine şeyi de yazabilirim. M çarpı A'yı da yazabilirim. Dolayısıyla F eylemsizliğim eğer kırk ise yani M çarpı A kırk ise kütlem ne kadardı? beş. kırk eşittir diyorum. beş çarpı A'dan A'yı buradan sekiz metre bölü saniye kare olarak buluyorum. Ne oldu? Düşündüğümde eylemsizliği sisteme kattım. Sürtünmeyi buldum. E, hareketsiz kalabilmesi için ikisinin dengede olması lazım. Kuvvetleri yazdım ve devam ettim. Hatta şimdi temizleyeyim buradan, çünkü daha önce hazırladığımız sorulardan olduğu için daha düzenli, en azından el yazısıyla değil. Dikkat aşağı doğru, evet, tepki kuvveti elli Newton, etki elli ise tepki de elli doğru, F sürtünmem var ve eylem, bir de F eylemsizliğim olmak zorunda. F sürtünmeyi buluyoruz. Evet, K çarpı N'den on Newton doğru. Şimdi F eylemsizlik ve F sürtünmenin toplamı kim olacak? Buna eşit olacak. elliye eşit olacak. Dikkat, F eylemsizlikle sürtünme birbirine eşit. Bu da bu kuvvet eşit. Yani daha düzgün gözüküyor diye. Buradan baktığımızda A'nın sekiz metre bölü saniye kare olduğunu görüyoruz. Bir de evet, devam ediyorum.
Şimdi bu da yani biraz zor gibi gözükse de aslında değil. Biraz dikkat ederek. Hani sürtünmeli falan olursa biraz daha karışabilir ama sürtünmesiz eğik düzlemde diyor. Arabanın üzerinde M kütleli cismin kaymadan durabilmesi için arabanın ivmesi ne olmalı? Şimdi hemen önce ben kalemi alayım. Şey yani ne, nasıl düşünüyoruz onu göstereyim, sonra skora. Bir kere ben eğik düzlemi görünce ilk şunu çiziyorum. Neyi? M G'yi çiziyorum. Sonra neyi çiziyorum? Bu eğik düzlemde düzlem üzerinde hareket ettiren M G yani ağırlığın şuradaki açıya göre bileşenini çiziyorum. Sinüs otuz yedi. Eğer sürtünme olma, olsaydı şuradaki tepki kuvveti de M G kosinüs alfa kullanıyordum. Ama sürtünme yok. Peki şimdi ne var? Onun yerine bir başka şey var. Mavi yağlı seçelim. Şu var. Bizim A ivmesiyle hareket ediyor. A ivmesi bu tarafa ise F eylemsizliğim ne tarafa? Bu tarafa. Dikkat. F eylemsizliğim böyle. F eylemsizliğim ne? M çarpı A kadar. Buna dikkat. Şimdi şu aşağı doğru eğik düzlemde hareket ettiği için aşağı doğru bir kuvvetim var. Ama F eylemsizliğim böyle. O zaman şu yüzeyle ilgili bir şeyini bulmam lazım. İlişkisini bulmam lazım. Nasıl? Şu yüzeyle ilgili bir bileşene sahip. Onu da kırmızıyla çizeyim. Bu kim? Bu benim F eylemsizlikten kaynaklanan. Hemen şuraya F eylemsizliği hatırlatayım. F eylemsizlik de M çarpı sistemin ivmesi kadardır. Yani bakın eylemsizlik böyle ama şu yüzeydeki e, bunu dengeleyen diğer kuvveti tanımlamak için bakın şu açıyı aynı zamanda çeşitli denemelerle şu açı dikkat ederseniz şurası zaten otuz yedi idi. Yine şu, şuraya doksana bakınca doksan eksi alfa şurası yine otuz yedi oldu. Aslında bakın bir şey buldum ben. Buradaki F eylemsizlikle şu yüzeydeki bileşen kimin bileşeni? Eylemsizliğin etkisinden dolayı. Onun hangi bileşeni açıya göre komşu. Yani kısacası e, M çarpı A eylemsizliğin ne bileşeni bu? Kosinüs bileşeni. İşte bu kadar. Nedir? Yani <clears throat> o zaman hemen bir siyah kalem alayım. Şuradan devam edeyim. Var olan kuvveti yazıyor. Aşağı doğru bu çekiyor. Yukarı doğru F eylemsizliğin bakın bu tarafa olanın bileşkesini buldum. O zaman diyorum ki kardeşim M G sinüs otuz yedi, evet, Diğer taraftakine eşit olmalı dengede olabilmek için. Eşittir kim? M çarpı A çarpı kosinüs otuz yedi. Benden ne istiyor? İvme istiyor. Bakın ilk örnekteki gibi M'leri gönderdim. Şimdi burada bakın G kaldı, A kaldı, sinüs kosinüs. Sinüs kosinüsten biliyorum ki tanjant çok kullanışlı. Şuradaki kosinüsü buraya getirince bakın G'yi de şuraya götürünce ne kalıyor? Ee, sinüs bölü kosinüs tanjant otuz yedi oldu. Eşittir. Ne kaldı elimde? Şu aşağı gelmişti G. A yukarıda kaldı. A bölü G. Buradan G'nin ne olduğunu biliyorum. on. Tanjant otuz yedinin de biraz önce üç bölü dört olduğunu söylemiştim. O da nereden? Sinüs otuz yedi bölü kosinüs otuz yedi sıfır altı bölü sıfır sekizden. Buradan A diyorum bölü on işte. otuz bölü dört A yani yedi buçuk metre bölü saniye kare oldu. Yani zor değil. Burada kuvvet analiz ettim. Şimdi bir şeyi hatırlarsanız aslında daha da kısa bir yolu var ama bu ezberlemekten geçiyor biraz. Ee, eğimli virajlarda araçlar dönerken iki kuvvetin bileşkesi vardı. Hatırlıyor musunuz? Yani bileşkesi tepki kuvvetini oluşturuyordu. Yine aynı yerden getirmiştik. Bir de oradan bakın şey daha önceden çözdüğümüz için oradan göstereyim. Yani kuvvetlerin nereden geldiğini görün. M A, evet, F eylemsizlik. Şu ikisinin yüzeye dik bileşeni, yani tepkinin bileşeni aynı zamanda ne eşit? Buradaki sistemin denge durumunu eşit. Dengede olduğu için. Buradan da tanjant alfa M A M G işte otuz yedi A G bir sonuç buluyorum. Ama ben ısrarla şunu tavsiye ediyorum. Yani bu da yanlış değil. Daha pratik çözüm bu. Ben şunu pardon geri alıyorum. Kalemi seçemediğim için zıpladı. Ben şuradan alıyorum. Bakın aşağı getiren diyorum. Gene bunun bileşkesi bu. Ve şunu da bu yüzeyde hareket ettiği için bu bu tarafa çekip bunu da buradan dengeleyen. O zaman diyorum M A ile arasındaki alfa ise bileşen olarak yazıyorum. Yani şu M G sinüs otuz yedi idi. Şu bileşen de bakın eylemsizlikten geldiği için M çarpı A kosinüs otuz yedi. Yani şunu ezberlemektense anlamak bence çok daha önemli diyorum. Pekala devam edelim.